Zaman namaz kılıyorum. Her zaman kontrol ediyorum ya. Şuraya bak ya. Kaşınan hayvanlar durmadan. Oradakiler ameliyat geçirip tam havalandırmalarına koymuşlar be, bakın ya. Anladın mı? Hani kedi köpek düşmandı be. Bunları nasıl böyle birleştiriyorlar söyleyeyim. Toksoplazma be, toksoplazma yemin ederim. Bunu insana sokuyorlar işte. Toksoplazma, eskiden buradan ayrılmıyordular be. Bakın Allah ıslatmış, buraya oturamıyorlar. Böyle kafir bunlar be, bunların kafalarını kırmalısınız, ezmelisiniz. Şimdi olayı Cuma'ya giderken asansöre bir girdik. Leş gibi bok kokuyor burası. Leş gibi bok. Neden? Sonra göstereceğim. Sonra da camiye boklarla saldırıyı göstereceğim size. Cuma işi bu. Camiye ve üf. Bakın. Boku getirip buraya sürmüşler be. Asansörün içine de. Asansörün içine de. Kim bunları yapan? Bu hayvan herifler, kafeciler, kumarcılar. Bunlar. Şimdi cami yolunu bakalım. Hayvan üretme, kerhaneciler. Bu yol tik bok dolu, tahmin ediyorum ki burası da öyle, gördüğümü çekeceğim. Ki caminin önüne öyle bir pislik bırakmış ki insanlar basıp basıp caminin içine götürmüş. Yayına en az bu tandırın oradakini kaldırmışlar. Karım dedi ki orayı sonra temizlediler caminin önünü, fakat kalıntıları vardır ve göreceksiniz. Öyle yerlerde yürüyorum kaygan kaygan, neden? Hayvan pisliğinden kaygan, hepsi lekeli be. Yemin ederim hayvan pisliğinden kaygan bu yollar. Burada da toplayıcılar parka yapılanları toplayıp gelip bizim oradaki çöpün oraya döküyor bunlar. Hayvanları belli, yani hayvanları yönetenlerden biri belli. Şuraya bakın. Ağaca pışmış. Neden insanlar oturacak oraya, başı dönecek. Şuraya bak. Bunların hepsi kumandalı bok makinesi, noktaya yapabilen bunlar, sokak hayvanı falan değil be. Köpekleri kullanan kullanan bakın topallıyor, birisini dava etmiştir onlar. Topallıyor. Yemin ederim birisini dava etmiştir ondan sonra kazandıktan sonra gelip buraya salmıştır. Sonları yok yani, bunların hepsi kumandalı bok makinesi, böyle noktaya yapan. Az sonra göreceksiniz.
Neden araba basıp sürecek be insanlara? Şu hale bakın. Bu bir büyük bok. Bakacağız, yukarıki paralel gidiş doluydu. Etrafı buraya bakacağız. Burada var. Neden İnegöl köfte be insanlara mikrop. Haca Cuma. Yemin ederim klarıma, ayakkabılarıma bu, buz, buz pateni gibi kaygan. Neden? Bok ve bok. Bakın kaygan anasını satayım. Buyurun insanların geçtiği yere basıp götürsün. Zaten basıyorlar hep. Kaçınılmaz be. Metre geçme son şeyi be. Bok. Buyurun bok makineleri. Neden? Burada kafe var, gıda yeri. Yani parazitler çıkmaya başlamış bile. Camide çıkmadıkları Allah'ın eseri, çünkü yoktu güneş müneş sıcak. Onları üretecek. Gördüğünüz geçtiğimiz kocaman pisliği tamamen çiğnenmiş insanların tarafından. Ankara caddeye göre temiz ya. Orada her, her beş on metrede bir vardı bakın. Buyurun, bu kedi pisliğidir yani. O kadar tehlikeli şey ki. Bakın. Çiğnenmiş. Burada da var. Burada da. Bakın. Çoğu türünü gezip böyle bakıyorlar eserlerine. Zavallı adama servis. Sürekli gözüm karımda olmalı beraber gezerken onun ayakkabıları mıknatıs gibi bunların üstüne gidiyor ve eve sürecek. Büyü gibi bir şey. Çiğ tamamen arabayla çiğniyorlar, yayıyorlar. Bunların hepsi kasıtlı. Kumlarına karıştırıp harç yapıyorlar onlarla. Ondan sonra duvardan parazitler çıkıyor be. Sizle yemin ederim yani ben kamerayla geliyorum diye haber alıp temizlemiş olabilirler çoğunu. Şimdi caminin önündekini göreceğiz. Kesinlikle temizlenmiş olmalı çünkü ben geliyorum be kamerayla ama izleri var. Pazar günü bütün burası tıklım tıklım kimle? Hayvan sahipleriyle. Pazar yeri burası, boğuyorlar pisliğe, parazite burayı. Bir parazit makinesi daha. Kaldırmışlar bazılarını yani.
Buradaydı, üstünü örtmüşler be bak. Şu hale bak ya. Bu caminin girişi be. Caminin girişi insanlar basıp basıp sürmüş. Yemin ederim caminin içine çıkarken görmüştüm. O kadar çok insan çıkmış ki onlar da basıp basıp bulaştırmışlar. Etrafını dolaşsam kıbleyi falan kesinlikle bir şey var. Caminin kıblesi kapalı fakat bakmayın yani. Alıştırıyorlar şurada gördüğün gibi. Alıştırıyorlar özellikle kediler kıblede. Parazit yay babam yay, sıç babam sıç. Şimdi çıksam ulaşsam bütün bakın. Bakın bakın bakın. Bütün Çınarcık'ın şeyini dolaşsam camilerini böyle şeyler bulacağım. Bu kafir millet. Ha? Bunlara izin veriyorsunuz demek. Allah'tan belanızı bulun be. Bakın hep yağmurun yıkadığı bok lekeleri bunlar. Yani dün pazar vardı be, pazar. Nasıl kirletmişlerdir ki. Bir yağmur geldi açılmadan önce, Allah temizledi. Hala bir bok anlamıyorlar, her taraf bok lekesi. Bok lekesi. Ara sokakları dolaşsam kesin, kesinlikle döşedi bunlar. Bütün cami yollarına döşemiştir bunlar. Birinin içine sokulanı gördün. Tamamen belediye destekli bu be. Ha, ilk geldiğimizde bunları uzak tutmaya çalıştım. Ondan sonra sen misin? Yemin ederim bunlara yedi sekiz tane köpek gönderdi veterinerden. Ve nasıl leş gibi kokuyordu orası. Nefes almak zorlaştı be. Böyle bir tezgahla karşı karşıyayım. Ve tamamen belediye işi be. Tamamen belediyenin ortak olduğu bir şey bu. Yani demin giderken buradan geçtim. Nerede bunlar? Kaldırdılar ve süpürdüler hepsini. Neden çekim yapıyorum? Belli uçan sineklerden belli ki vardı. Birini kaldıramamışlar. Şu şeye bak ya, ishal yemin ederim ya. İnsanlara böyle şey, neyin önünde, eczane önünde müşteri anasını satayım. Bu ana cadde. Yani gidip geçtiğim yere mi çeksem, buradan mı geçsem? Buyurun. Bizim orada da yatıyor bu parazit dolu. Neden? Market.
Yemin ederim bunlar kamera utangaç hem. Kameramla gezince her şeyi yok ediyorlar. Bunu gördünüz. Şeyden, balkondan çekerken nasıl dört nala kaçıyorlar. Bu insanlar bu işte. Onun oradan kesinlikle iki hayvan hiç eksik olmaz. Şimdi niye yok? Tahmin edin. İspariş önümü kesmek için geldiler. Bunlar ispariş yönetilen noktaya yönetilen şeyler bunlar. Öteki de geliyor, geç kaldılar. Havlayarak öteki. Tarımın üstüne sürüyorlar parazit, ufak ufak minnacık böyle siyah şeyler. Biliyorum soktu mu kabarcık yapıyor veya kist. Bundan emin olun. Bu köpeklerin şeyine besledikleri şey. Kasıtla bir şeyler veriyorlar böyle. Macun gibi kendim gördüm, çekimini yaptım be. Eldivenle veriyor ya. Eldivenle demek ki tehlikeli. Dokunmaktan çekiniyor anasını satayım. Böyle şeyler veriyorlar bu hayvanlara. Sıçıp bu doğa dışı parazitleri yaymak için. Laboratuvar üretimi. Hayvancı başı. Allah önüme çıkarıyor yani. Başka bir şey değil. Zaten pencereden baksam bir şey gösteriyor. Öyle işte toprak sahiplerinden biri bana binlerce insanı saldırtan kimin emriyle? Zeynep Kamil emriyle. Aynı tezgah çünkü. Onun hakkında bir şey yazayım hemen baskı. Hemen baskı bu hayvanlara. Saniyesinde. Bu neredeyse bitirdi. Kaynayan bokları anlatamam bu kumun yanında hepsi karışıp binaya. Yani orada gördüğüm bokların haddi hesabı yok. Hepsi hepsi oraya karıştı. Köşemizde rüşvetli çöpler buraya. Neden? Elektrik kutusuna çekecek parası hava yoluyla bu deliklerden çekiyor onları süpürge gibi. Belli kaşınmamdan falan. Bütün hayvanları burada barındırıyorlar. Bunun üstünde sanki hayvanın başka duracak yeri yok. Pislik burada. Ha, kaşınan hiç ayrılmazlar burada.
Eminim kafesle getiriyorlar ve beslenmiş, kasıtlı hastalanmış hayvanlar bunlar. Neden? Parazitlerini burada silkeleyecek yukarıya. Bu pislik buraya bir park ediyor, elbisesine bakın be. Leş içinde arabasıyla bir park ediyor buraya. Parazite boğuluyoruz yukarıdan. Neden? Buradan çekiyor. Kanalizasyondan zaten hayvanları hep burada tutuyorlar. Burada besliyorlar. Neden? Boru, boruyla bir türlü giriyor içeri. Bu şırfıntı baş şeyi.